Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size skor kod şikesi paylaşacağım. Bültende denk geldiği zaman hangi skor denk gelirse şimdi işlemler yapacağız. Hangi skor denk geldiği zaman onu oynayıp siz de kazanç sağlayabilirsiniz. Skorlar değişiyor. Bugünkü denk gelen skor arkadaşlar 2-2 skor. Olmazsa bir kenara not alın arkadaşlar. Şimdi işlemleri unutmayın. Denk geldiğinde de hangi skor çıkarsa onu o şekilde oynarsınız. Şimdi arkadaşlar skor kod kısmına geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi kodlar var. Skor yazıyor. 23 44 var. Ortadaki sayı bunu hiçbir işleme katmıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi birinci yapacağınız işlem ilk iki kodu ortadaki rakama böleceksiniz. Hesap makinesini açın arkadaşlar. 23 ilk iki kod, ortadaki sayı 6 bölü 6. 383 arkadaşlar bakın. Rakamları alıyorsunuz. Bakın buradakilerin hepsi aynı. 3 8 3 383. Geldik buraya arkadaşlar. Bu sefer de son iki rakamı ortadaki yine aynı rakama böleceğiz. Yani 44 bölü 6 yapıyorsunuz. 383'ü de aklınızda tutun. 44 bölü 6 yaptığınızda 7 3 çıkıyor bakın. 7.3. Şimdi arkadaşlar 7.3 bir de 383 vardı. Değil mi? Bunları böyle komple yazdınız. İki tarafı bölüp yazdınız. Şimdi hiçbir işlem yapmayacaksınız. Şimdi sayıları çıkartacaksınız. Sayıları nasıl çıkartacaksınız? Aynı olan sayıları eleyeceksiniz arkadaşlar. 3, 3, 3. Burada 3 tane 3'ü de sildik. Tamam mı arkadaşlar? Biraz önce bölme yapmıştık. Şimdi ise toplama yapacağız. Bakın yine 5 tane sayı çıktı. 5 kod. Yani normalde şurada 23.644 yazmıyor arkadaşlar. Normalde burada 73.383 yazıyor. Bu kodda. Kodu tek skor haline getirmek için, yani %100 dediğiniz tekabül var ya arkadaşlar. Herkesin tutturmak istediği, yakalamak istediği. Hani maç %100 olsun basalım, yatmasın dediğiniz olay tek koda bağlı olay işte. Yani bu şekilde. Şimdi 3 tane aynı rakam olduğu için bunu kod olarak görün arkadaşlar. Bunu 73.383, yani şurada yazan kodu 73.383 olarak okuyun arkadaşlar. Ne var burada?
3 tane 3 var arkadaşlar. Onu çıkarttık. Geriye 7 ve 8 kaldı arkadaşlar. 7 8 de toplayacağız. 7 artı 8 15 yapar arkadaşlar. Şöyle eşittir 15. Şimdi 15 kodu ne işe yarar? Bunu da anlatayım. Kodlar arkadaşlar şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 diye gidiyor. 13, 14, 15. 15 2 2'dir arkadaşlar. 15 2 2 skor kodudur. Bize çıkan tek skor neydi arkadaşlar? 15. Yani bu maçımız 15 2 2 13 75 oran. Onun bu şekilde bölüyorsunuz arkadaşlar.
Son zamanlar.
Bu şekilde bölüyorsunuz arkadaşlar. Böldüğünüzde aynı bu şekilde 3 tane aynı sayı çıkması lazım. Tek sayı çıkarsa hangisi ise direkt onu oynayın. Mesela 5 çıktı. 4 tane aynı rakam var. Göstereyim size. Böldük ya arkadaşlar. Mesela 5 tane 4 çıktı deyin. Geriye bir tane 5 çıktı deyin. 5'in ne anlama geliyor? 1, 2, 3, 4, 5 diye say. 5 ev sahibi 3 1'miş arkadaşlar. 3 1 ev sahibi olarak oynarsınız. Burası 12, 13, 0, 0, 14, 1, 1, 15, 2, 2, 16, 3, 3. Eğer ki topladığımız sayılar arkadaşlar 16 çıksaydı 3 3 oynayacaktık. 15 çıktı 2 2. Bu şekilde denk geldiğinde oynuyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında yarın yine ücretli bu şekilde skor kuponlarım var. Tabi bu sistemde değil. Bunun bir iki tık daha garantili sisteminde skor kuponlarım var. Aynı 2 2 3 3 şeklinde iki tane maçım var. Almak isteyen arkadaşlar 0505 494 62 59'dur arkadaşlar. Onun dışında WhatsApp gruplarım mevcut. Canlı grubu, skor, ilk yarı maç sonucu gruplarım sezonluk arkadaşlar. Sezon bitene kadar tek ödemede grupta kalabiliyorsunuz. Kesinlikle katılın arkadaşlar. O şekilde söyleyeyim. Çok maç var. Çok güzel kazançlarımız da var. Kendinize iyi bakın. Bol bereketli hayırlı kazançlar. Bu arada arkadaşlar tekrar söyleyeyim. Yarınki ücretli skor kuponum var. Onu kesinlikle kaçırmayın. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.